Gereksiz konuşarak, yazıları uzatarak canınızı sıkmak, sizi yormak istemiyorum. Siz de onun için buradasınız zaten. Oldukça kısa, öz ve cevap odaklı videolarımı yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Burada on yedinci sayfamızda insanlığın somut olmayan kültürel miras temsili listesinden alınmış bazı unsurlar var. Listedeki bu unsurlarla ilgili bilgiler verilmiş. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazarak cevaplandırınız diyor. Burada birincisi meddahlık geleneği Mevlevi sema törenleri aynı yılda listeye girmiştir. D yani doğru. Türk kahvesi ve geleneği geleneksel Çin sanatından sonra listeye girmiştir. Y yanlış. Önce girmiştir. Minyatür sanatı Azerbaycan, İran, Özbekistan somut olmayan ortak kültürel miras öğeleridir. Doğru. Nasrettin Hoca fıkra anlatma geleneği altı ülkenin somut olmayan kültürel miras öğesidir. Doğru. Türkiye Cumhuriyetlerin hepsinde var hemen hemen. Türk kahvesi geleneği ve Dede Korkut Ata mirası birkaç ülkenin ortak mirasıdır. Yanlıştır bu. Geleneksel Türk okçuluğu iki bin on altı yılında listeye girmiştir. Tabii ki yanlış. Ebru Türk kağıt süsleme sanatı Karagöz'den sonra geleneksel Türk okçuluğundan önce listeye girmiştir. Doğru şeklinde bunları işaretliyorsunuz sevgili gençler. Evet, geçiyorum B seçeneğindeki etkinliğe. İnsanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesindeki Nasrettin Hoca fıkra anlatma geleneğinin farklı adlarla ifade edilmesinin sebebi nedir? Düşüncelerinizi gerekçelendirerek söyleyiniz. Evet, farklı ülkelerde söylendiği için arkadaşlar bu farklıdır. Şu kısa yazmaya çalıştım. İnsanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesindeki Nasrettin Hoca fıkra anlatma geleneğinin farklı adlarla ifade edilmesinin sebebi, işte gerekçesi budur. Gerekçelendir diyor ya. Bu ülkelerde Türkçenin farklı, evet farklı şivelerden konuşuluyor olmasıdır ve fıkranın sözlü ürünler olması olabilir. Evet, sözlü ürün olduğu için de değişebilir. Yazılı olsa yazılı olarak aynı kalır ama söz ağızdan ağza değiştiği için bir noktadan bir noktaya gidene kadar o söz değişir, farklı bir anlama, farklı bir şekle kavuşur. Evet, hem farklı şive hem sözlü olduğu için değişmiş olabileceğini söylüyoruz. on yedinci sayfayı bitirin, on sekize gelin. Abone olmayı, a, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de like atarsanız tadından yenmez tabii ki.